Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Harika topuzumla ben sizlerleyiz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bir günlük rutinimi çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım ama ben ilk olarak şu saçımı bir toplasam iyi olur. Evet, şimdi daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün size bir günlük rutinimi çekeceğim. Bununla yine çok istediğim videolardan biriydi size bir günlük rutinimi çekmek. Öyle yani, bu yüzden heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar ben gideceğim, kahvaltımı edeceğim ama ve lakin kahvaltı kısmını size çekmeyeceğim ki canınız çekmesin diye. Ne yiyeceğim? Arkadaşlar benim açıkçası her gün yemeğim değişiyor, yani yediğim şeyler değişiyor. Bu yüzden bildiğiniz kahvaltı edeceğim yani öyle. O zaman kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada ise sabahları yaptığım günlük bakım yapıyorum. Aslında sabahları çok fazla bakım yapmıyorum. Sadece dişimi fırçalayıp yüzümü yıkıyorum. Ayrıntılı görmek istiyorsanız bir günlük bakım rutinimi gösterdiğim bir video var. O videoya gidebilirsiniz. Bu arada aklıma gelmişken orada ojelerimi de siliyorum. Böyle yani. O zaman devam edelim. Artık can derslere girebiliriz. Evet, can derslere girme zamanı. Evet arkadaşlar, 3 ve 4. dersin beden olduğu için ve beden dersinde hiçbir şey yapmadığımız için ben de odamı toplamak istedim. Yani sadece sohbet ediyoruz. O yüzden ben de böyle odamı topladım. İşlem tamamlandı. Evet, burada ise arkadaşlar dışarı çıkacaktık. Birkaç tane işimiz vardı. Bu yüzden giyiniyorum. Süper bir dönüşümle. <laughs> Böyle yani. Ondan sonra burada dediğim gibi işte işimizi halletmeye geldik ve benim biraz canım sıkıldı. Ve size de işte buradaki halimi göstermek istedim. Ay gerçekten tipim komik çıkmışım. Bir de bu arada bakkaldan topi top aldım. Şimdi oturup bunu <laughs> yiyeceğim. Harika. Öyle yani. Burada oturuyorum. Size de bunu çekmişim. Niye çekmişim bilmiyorum. Ama çekmişim. Neyse. Öyle yani. Bu arada burada maske gözüme girdi. Bu yüzden canım acıdı.
Duygularım darmadağın,
Alışveriş yaptım.
Hello. <laughs> Evet, ben geldim efendim. O odamda maşallah. Odam sinek saldırısına uğramış. Dışarı çıkmadan önce 2 dakikada ne oldu? Havalansın diye kapısını açmıştım. Öyle bıraktım. Odamda şu an 2 tane büyük sinek var. Belki daha fazla da olabilir ama şu an benim gördüğüm 2 tane. Öyle yani. Şimdi küçük bir market alışverişi yaptık. Onu göstermeyeceğim zaten. İşte ne bileyim günlük bir şeyler aldık. Evdeki eksikleri tamamladık. Onun dışında ne aldık? A101'in önünde bir tane butik açılmış ve bayağı uygun fiyatlıydı. Zaten açılalı bir ay olmuş. Öyle yani oradan hemen küçük bir alışveriş yaptım. Şöyle bir tane ilk olarak eşofman altı aldım. Şöyle yeşil. Ve rengini aşırı beğendim. Çok güzel, bakar mısınız? Şöyle bir eşofman altı. Bunu aldım. Bir de yazlık. Çünkü yaz yaklaşıyor biliyorsunuz. Zaten ilkbahardayız. Şöyle beyaz bir tişört aldım kendime. Annem de bir tane tayt aldı ama onu da yine göstermeyeceğim. Sadece kendi aldıklarımı göstermem yeterli diye düşünüyorum. Öyle yani. Ve gerçekten bakın düşünün, bu tişörtün fiyatı 25 lira. Bu da 30 lira. Bence aşırı uygun ve aşırı güzel ve kaliteli yani. Çok güzel. Öyle. Birkaç işimiz vardı. Onları hallettik falan. Öyle yani eve geldim. Şimdi üstümü değiştirip spor yapacağım. Spordan sonra görüşürüz. Spordan sonra da Buse ile konuşacağım. Öyle yani, bay bay. <laughs>
Kusura bakma videonu bölüyorum ama videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de zil butonuna tıklamayı unutma. Bakayım yapmışsın. Teşekkür ederim. Hadi devam edelim.
Evet. Sporum bitti. Ama emin olun ben de bittim bakın. Şu an siz duyamıyorsunuz ama böyle elim yapışıyor yüzüme. Öyle bir terlemişim ki anlatamam. Öyle yani şimdi bir gideceğim, bir yüzümü falan yıkayayım, bir su içeyim. Ölüyorum. Evet, aldıklarımı denedim ve size de bir göstermek istedim. Nasıl? Bence aşırı güzel oldu. Bedenleri falan da çok güzel oldu. Çok beğendim. Spordan sonra iyi geldi bu. Öyle yani. Şimdi üstünden çıkaracağım. Etiketlerini çıkarıp kediye atacağım. Öyle o zaman görüşürüz. Evet, şimdi Buse'yi arıyorum. Gizli gizli çekeceğim onu. Niye açmıyor kız bu? Şık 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 kırıtı çıka kırıtı çıka. Tipe bak tipe. <laughs> Ben Buse Gümrüoğlu'na sordum. Dedim müsait misin kanka, video çekeceğim, ona göre hazırlan. Dedi ki ben her zaman hazırım. Ben de onu böyle çat diye çekerim işte. Bakın. Biz şimdi Buse'yle konuşacağız. Please. Biraz bir dedikodu değil de bir sohbet etmemiz lazım. O yüzden görüşürüz. Haydi. Evet arkadaşlar, bu arada 24 saat kırmızı videosuna koymayı unutmuşum. Ana ekranım ve kilit ekranımı buraya koyuyorum. Kusura bakmayın, koymayı unuttum. O zaman videoya devam edelim. Evet efendim. Şimdi bu arada biz Buse'yle konuşmamızı bitirdik. Buse en son günlük rutin çekmişti ama öylesine kendi kendine işte çekmişti. Bana atmıştı. Ben onu da izleyemedim. Açıkçası unuttum. Şimdi onu izledim. Öyle yani saat kaç? Saat 16.49. Öyle yani burada küçük bir kaçamak. Biraz bisküvit yedim. Ne yapayım? Ne yapayım? Sabah kahvaltıdan beri hiçbir şey yemedim. Yani lollipop yedim, o kadar. O da sayılmaz diye düşünüyorum herhalde. Öyle yani. Şunu bunu gideceğim. Tabağımı götüreceğim. Öyle. Sonra görüşürüz. Evet, anlık bir kararla Yeti Zeynep'in 14. bölümünü izlemeye karar verdim. Bu arada şu an siz nereye sabitlediğimi görseniz inanamazsınız. Yani neyse. Bu arada bana niye hatırlatmıyorsunuz? Hı? Şaka şaka. Ben birkaç gün önceden Yeti Zeynep'in 14. bölümünün geldiğini öğrendim. Ama ve lakin unuttum. Şimdi onu izleyeceğim. O aklıma geldi. Öyle yani. O zaman şimdi onu izleyelim. Evet. Yeti Zeynep'in 14. bölümünü izledim ve gerçekten de güzeldi. Hoşuma gitti. Bu arada dediğim gibi önerdiğim dizilerden biri de buydu. Yeti Zeynep. Gerçekten de çok güzel bir dizi. Yani ben açıkçası seviyorum. Beğenerek izliyorum. Siz de izleyebilirsiniz ama lakin açıkçası bu televizyondaki bir dizi değil, bir platformdaki bir dizi. Exxen'deki bir dizi. Ama gene de Exxen olanlar izleyebilirler. Ben çok sevdim. Öyle yani. Arkadaşlar şarjım çok az. Bu yüzden hızlı konuşacağım. Şimdi yapacağım şey şu. Barbie'min saçını şey yapacağım. Saçını dönüştüreceğim. Güzelce yıkayacağım falan. Öyle yani. Şimdi bunu yapacağım ama belki şarjım az olduğu için size çekemeyeceğim. Kusura bakmayın, o zaman bay bay. Evet, Barbie bebeğimi yaptım. Açıkçası çok bir şey yapmadım. Sadece Barbie bebeğimin saçını yıkadım, o kadar. Şimdi de akşam yemeğimi yiyeceğim. Öyle yani. O zaman bay bay. Hello. Arkadaşlar kamerayı şu saatte açıyorum. Nedeni şu. Şimdi ben esasında akşam yemeğini bıraktım değil mi? Evet. Ben akşam yemeğinden sonra Çok az bir televizyona baktım. Sonra annemin yanına gittim. Ve biraz uzandım. Sonra uyumuşum ve saat şu an 2:30. Aynen. Hatta 3 yani. Öyle ben yeni uyandım. Şimdi bakım yapıp uyuyacağım yani. Ne olsa yarın şey var. EBA var. Canlı dersler var. Öyle yani. Aferin bana. Evet, şimdi bakım yapacağım. Bakım rutinimi ayrıyeten ayrıntılı görmek istiyorsanız bakım rutinimi özellikle bir günlük bakım rutini çektiğim bir video var. O videoya gidebilirsiniz. Öyle yani. O zaman bakımımızı yapalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın saçımın başımın haline. Ne yapalım? Bir günlük rutin. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Size günlük karantinada günlük bir rutinimi çekmek istedim. Öyle yani. Benim bugünüm de böyleydi. Size çektim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi güzel bir uyku çekeceğim. Televizyonumu da açtım. Güzel bir uyku çekmeye hazırım. Çünkü yarın malumunuz canlı dersler var. Yine enerjik dolu dolu bir gün olacak. Öyle yani. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.